Saat kaç oldu Allah aşkına ya? Ben deli çıkacağım. Ha. O mu?
Alo.
Şampiyon. Tamam buldum.
Oh be şükür. Neredeymiş?
Kim o?
Tahmin ettiğim gibi tanıştığımız bara gelmiş oturmuş tek başına.
Kim yahu?
Ya Bora bulmuş.
Ha.
Ne durumda?
Ya, yanına gitmedim henüz ama fena değil diyelim.
Nerede bu bar? Söyle ben de geleyim bari.
Ay, gerek yok merak etme. Ben göz kulak olurum. İçin rahat olsun. Hadi ben şimdi yanına gideceğim. Görüşürüz.
Sağ ol, sağ ol. Yok yok, bitmeyecek bu çocuğun çilesi. Ya kim bilir ne oldu, yine nasıl karıştırdılar kafasını.
Tam abandone oldu bizimki, tam.
Selam. Ne oldu ya? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ha? Ne?
Niye attın kendini yine buraya?
Aldatıldım.
Oo.
Çok kötü bir şeymiş bu.
Kim?
Aldatılmanın verdiği acı.
Öyledir. Bilirim.
Aa, ben bilmiyordum. <clears throat> Hiç bilmiyordum. Yeni tanıştım ve ilk defa yaşıyorum öyle bir şey. Ki sana söyleyeyim ben çok şey yaşadım. Yani çok şey gördüm. Çok zorluktan geçtim. Ama hiçbiri bu kadar ağır değil. Söyleyeyim sana. Bu duyup kırıldığım yalanlara hiç benzemiyor. Yani bu başka.
Delirecek gibi oldun değil mi?
Bu yani anlatılacak gibi bir şey değil. Anladın mı? Yani böyle sanki milyonlarca yumruk yemişim birden. Yani şeyi bilirsin değil mi? Bu iskambil kağıtlarını hani ev yaparsın. Sonra böyle bir şey yaparsın. Patır patır düşer. Bu da onun gibi bir şey. Yani benim duygularım bu. Anladın mı? Gururum, inancım, güvenim, özgüvenim. Yani hepsi yerli bir oldu. Yani deprem gibi. Yani yangın gibi. Hatta biliyor musun ne? Çığ gibi. Tam çığ gibi. Neyse.
Ama en kötü kısmı biliyor musun nedir? Yani düşündükçe büyüyor, anladın mı? İçinde büyüyor. O zaman delirecek gibi oluyorsun. Yani beynin karıncalanıyor, anladın mı? Yani vücudun yanıyor. Yanıyor. <laughs> Ya. Ya. Ondan sonra kendine böyle salak gibi acıyorsun. Çok acıyorsun.
Haklısın. Ne diyeyim? Allah sabır versin.
Sen benim için bir yanılgısın. Bu hikayede aldatılan sen değilsin. Sen bir yabancısın Ali Smith.
Anladın mı şimdi Ali Smith?
Kim o?
Aç benim.
Ali? Ne işi var burada?
Bak, konuşacağız.
Ah, içtin mi sen?
Şş, şş. Soruları ben soracağım, tamam mı? Sen cevaplayacaksın.
Ali bana o kadar kızgın mısın ya?
Evet, kızgınım.
Ya Ali çok özür dilerim. Tamam ben bir halt ettim. Yapmamalıydım. Ya biz arkadaşız ve ben bunu bozmak istemem. Ya bakma bana öyle ne olursun. Çok utanıyorum. Bakma. Bir daha asla olmayacak. Unutalım gitsin.
Bak, sen de bana yanlış yaptın.
Ya o bir anlık bir şeydi öyle maçın heyecanıyla öyle şey oldu. Yani gaza geldim öyle şak diye öptüm ama ya o öpücüğün hiçbir anlamı yok. O boş bir öpücüktü.
Niye bana yalan söyledin?
Ne yalanı söyledim?
Aslı, bak bana bak. Ya neden Aslı ha? Neden Derin'in benim çocuğumu aldırdığını söyledin?
Aldırdı çünkü. Aldırmadı mı?
Ya Aslı neden söylemedin?
Neyi söylemedim?
Ya çocuk Yiğit'in çocuğuymuş, neden söylemedin?
Çocuk Yiğit, bir saniye sen bunu nereden öğrendin?
Ya Derin söyledi. Yüzüme yüzüme söyledi. Tamam mı? Yiğit'le beni aldattığını söyledi. Hem de gözlerini kaçırmadan söyledi. Gözümün içine baka baka söyledi hepsini.
Neden yalan söyledin? Neden gittim ben oraya? Ha? Neden bütün bunları duydum?
Yani ne bileyim.
Ya işte. Bak sen en yakın değil misin ha? Kızı sen en iyi tanımıyor musun? Yani Derin hep mi böyleydi? Yoksa ben mi bilmiyordum? Yoksa ben çok salak olduğum için mi inandım bütün bunlara?
Hayır Ali, seninle hiçbir ilgisi yok. Söz konusu olan Derin, onu ne zaman ne yapacağını kestiremezsin.
Peki sen biliyor muydun ha? Bu Yiğit'le olanları biliyor muydun?
Hayır, asla bilmiyordum. Yani tamam, şüphelerim vardı, hissediyordum hala kopamadıklarını ama böyle bir şey asla ben de tahmin edemezdim.
Peki ne yapacağım? Ha? Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Yani nasıl bunun üstesinden geçeceğim? Nasıl unutacağım bütün bunları? Ha söyle. Söyle, bir fikir ver, söyle.
Ya sen bunları düşünme şimdi. Her şey düzelecek. Söz veriyorum sana. Ya sen neler yaşadın ya, neler atlattın. Bunu mu atlatamayacaksın? Ben senin yanındayım. Sen şimdi yat uyu dinlen. Sonra düşünürüz ne yapacağımızı.
Aslı evlenecekler Yiğit'le, tamam mı? Onun çocuğunu doğuracak. Ya öyle işte.
Tamam, tamam.
Ay.
Hoppa. Hadi bakalım.
Sağ ol kanka. Keşke söyleseydim yani. Bana acıdığın için mi söylemedin yoksa?
Saçmalama.
Aa, çok kötü bir yumruk yedim ya.
Ya oğlum biz ne güne duruyoruz ya? Ben senin düşmene izin verir miyim? Gerçi çok ağırsın. Düşürebilirim.
Bak düşündükçe cidden çıldıracağım o kız. O kız bizi nelerle suçladı ha? Yani seninle benim bir şey yaşadığımızı falan dedi. Oo, meğer kendinden bahsediyormuş. And the Oscar goes to Derin Mirkelemoğlu.
<laughs> Hadi Ali uyu. Hadi.
Ah. Ah. Ah, çok kötüyüm.
Ah. Hah. Ya bak sen yat uyu, yarına hiçbir şeyin kalmaz. Ben buradayım. Ben senin yanındayım. Hepsi geçecek. Söz veriyorum sana. Ah, gücüm yok artık.
Ah. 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 Sen... Ah. Aslı. Yani iyi ki varsın sen.
Günaydın.
Aslı pis.
Ben hemen kahvaltı hazırlayayım.
Bak ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Aa, lütfen hiçbir şey söyleme.
Yani bak ben kendimde değildim.
Ya ne olur bunları konuşmayalım.
Tamam da ya yani konuşmamız lazım.
Ya bak, kendini hiç suçlu hissetme. Sonuçta beni zorlamadın. İkimiz de istediğimiz için oldu. Pişman da olma. Çok hırslıydın, öfkeliydin. Sen de intikamını böyle aldın.
Ya, bak ben gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tamam, unutmak istiyorsan ben de unuturum. Hiç yaşanmamış gibi farz ederim. Yaparım yani bunu.
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hiçbir şey deme. Seni merak ediyorlardır. Hadi sen çık. Çık bakalım.
Tamam.
Oo, sabah şerifler hayırlı uğurlu olsun beyefendi. Nihayet teşrif edebildiniz ha?
Günaydın.
Ali nerelerdeydin sen?
Hiç ya, bir kahvaltı ettim sonra bir yürüyüşe çıktım.
Ali dün bütün gece, bütün gün nerelerdeydin?
Ya boş ver ya.
Ne demek boş ver ya?
Ay,
Uyku girmedi gözümüze. Sabah sabah ettik. Hem o telefon niye kapalı? Sen bizi meraktan öldürmek mi istiyorsun?
ya bak şarjım bitti.
Ben şimdi seni bir şarj edeceğim, göreceksin.
Ali neler oluyor?
Yok bir şey.
Ya nasıl yok bir şey? Baksana darmadağın olmuşsun.
Ya yok.
Oğlum nasıl bir şey yok ya? O maçtan önce mutlaka bir şey olmuştur. Yoksa sen haybeye vermezdin o maçı. Otur şuraya anlat.
Ya anlatacak bir şey yok.
Ali otur şuraya.
Otur lan!
Ya of gerçekten.
Anneye of denmez.
Babaya da otur.
Tam geliyorum.
Yok. Yalan söylüyor. Kesin yalan söylüyor. Hayır, kesin yalan söylüyor.
Ama hep başından beri zaten yalan söyledi.
Ya onlar hep senin iyiliğin için söylenmiş şeylerdi. Hani beyaz yalan derler ya Ali, onun gibi.
Ya neyse ne, bitti gitti işte.
Ya saçmalama Ali. Ne öyle hemen bitti gitti. Ya ben biliyorum bu kız bana kafa tuttu senin için. Karşıma geçti. Seviyorum dedi.
Tabii ya, bu kız ailesini terk edip geldi. Sildim onları dedi. Tamam, döndüğü zaman ben de göbek atmadım zil takıp ama... Yani o başka, bu başka.
Tam da kaç kere döndü, kaç kere gitti. Ha?
Ali her seferinde senin için yaptı. Ben biliyorum. Ya ben hapse girmeyeyim diye kendini feda etti. Daha ne yapsın bu kız?
Ya artık hiçbir şey yapmasın. Tamam mı? Kendi dünyasında kalsın dursun. Ya evlenecekse de evlensin, çocuğunu büyütsün.
Bak Ali, ben sana bir şey diyeyim mi? Derin seni aldatacak bir kız değil. Bak işin içinde başka bir şey var. Başka bir şey. Yani bir şeye zorluyorlar onu belli. Yani zamanında bana yaptıkları gibi. Annenin bana yaptığı gibi. Annen de bana yalan söyledi. Terk edip de o adamla evlenirken yalan söyledi. Sana hamileydi, bana söylemedi onu. O adamı seviyorum dedi.
Yani tarih tekerrürden ibarettir hikayesi.
Yani bence de öyle. Ali bak sakın Derin'le konuşmadan bir karar verme sakın.
Tam konuştuk işte. Ötesi yok.
Ben onu bunu bilmem Ali. Araştıracaksın, öğreneceksin gerçeği. Derin yalan söylüyor. Bunun ötesi yok. Sen kestirip atma. Öğren gerçeği, öğren. Bak eğer ki o çocuk seninse asla vazgeçme. Asla. Hemen Derin'i kolundan tut buraya getir. Hemen.
Tabii ya. Boşan Aslı'dan, bas nikahı hemen, bas.
Ya, aslan boşanamam.
Neden boşanamazmışsın?
Ya öyle işte ben bir koşuya çıkacağım.
Bir şey sorduk. Niye boşanamıyormuşsun?
Ya öyle işte boşanamıyorum.
Dün gece sen... Eyvah şampiyon. Eyvah.
Selam. Demek bu hale geldik ha. Benden kaçıyorsun.
Ay, yok ya, kaçmıyordum ben çalışıyordum.
Anladım. Biraz konuşalım mı? Fazla vaktini almam, merak etme.
Olur. Sağ ol.
Sağ ol. Ali yüzüme bakar mısın lütfen? Sen böyle yapınca kendimi daha da kötü hissediyorum. Bak ne olduysa oldu. İnan ben de senin kadar şaşkınım. Ama şunu bilmeni isterim ki senden hiçbir beklentim yok. Seni suçlayacak ya da senden hesap soracak değilim.
Bak özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok Ali. Ben hiçbir anından pişman değilim. Ama görüyorum ki durum senin için çok başka. Ve ben bunu göre göre senin etrafında olmaya devam edemem. Hele ki yolunu değiştirmen, yüzüme bile bakmaman, bunlara dayanamam Ali.
Ya bak Aslı öyle değil.
Tamam, izin ver bir lafımı bitireyim. Çünkü zaten bunları söylemek benim için hiç kolay değil. Ben seninle bu hale gelmektense hayatından tamamıyla çıkmayı tercih ederim.
Ne?
Boşanalım. Sana zorluk çıkarmayacağım. Annemle ilgili olan kısmı ben hallederim. Tamam, onun da hayalleri yıkılacak, mahvolacak. Ama bu senin için daha iyi. Sen Derin'i seviyorsun. Ben senin için sadece bir sarhoşluk hatasıyım. Hatırlamak istemediğin kötü bir anı.
Aslı nasıl oldu, neden oldu, nasıl bu hale geldik bilmiyorum bak. Yani bak açıkçası yani kafam allak bullak.
Tamam, ben durumu senin için kolaylaştırıyorum işte. Eğer bu sana Derin'i geri getirecekse ben hayatınızdan çıkmaya hazırım. Bir daha karşınıza çıkmam. Beni hiç görmezsiniz, söz veriyorum. İstediğin zaman boşanabiliriz. Belki o zaman Derin sana geri döner.
Bak Aslı boşanmayı unut, tamam mı?
Ali, ben seni mutsuz görmeye dayanamam. Hele ki bu benim yüzümdense buna hiç katlanamam.
Boşanmayacağız.